Selam arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar olsun. Ben de kızımın şimdi ilaçlarını verdim, kahvaltısını yaptırdım, bir güzel hazırladım. Şöyle bir kısa bir video çekelim dedik. Bu arada on dört Mart tıp bayramını da kutluyoruz. Bütün bize emeği geçen doktorlarımızın tıp bayramını kutluyoruz. Rabbim onlara sağlıklı, huzurlu ömür versin diyoruz. Daha nice bayramlar görsünler, daha çok kişiye şifa olsunlar diyoruz. İnşallah, inşallah. Evet. Erva, merhaba. Merhaba Erva. Nasılsın? İyi misin? İyi misin Erva? Merhaba. Merhaba Erva. Ne yapıyorsun sen bakalım? Seni, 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 seni. Yerim seni, yerim, yerim, yerim. Erva. Erva'nın şu e, başının altındaki yastık. Emre'me aldığım yas, yani uyku setinin yastığı. O kadar kaliteli bir şey çıktılar ki iki tane yastık kılıfı, iki tane çarşafı, e, yorganı, hem yorgan yas çarşafları vardı. yirmi beş yıl önce almıştım. Yani dört tane de çocuğu büyüttü. İşte en son Erva'da. O kadar kaliteli çıktı gerçekten. Çok güzeldi. Daha hala o günkü gibi duruyor çarşafları falan. Yastıkları biraz rengini soldu. Yani Yataş'ın ürünüydü. Hatta bunu kuzenim çalışıyordu. Bana hediye almıştı. Ee, Emre'ye doğmadan önce hediye almıştı. Oğlumu da burada yad edeyim. Rabbim mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim cennetinde bizi kavuştursun. Yastığı görünce aklıma geldi. Oğlumu yad etmek aklıma geldi. İşte bir yastık kadar bile olamıyor insanlar. O kadar yani bir eşya kadar olamıyorsun. Ömür o kadar kısa. Ne zaman ne olacağımız belli değil. O yüzden her zaman için hazırlıklı olmak lazım. Bu tarafta, öbür tarafa, her daim. Yani ne yaparsak elimizle, yani o gidiyor bizimle. Hiçbir şey, hiçbir şey gitmiyor. Bir kefen parçası gidiyor, o da toprakta çürüyor. Yaptığımız iyi ameller gidiyor. Yaptığımız hayırlar gidiyor. Hele şu Ramazan-ı Şerif'te bir verip bin almak günleri. Yani her gün sadaka verelim.
En azından bir lira bir yere. Benim bir hocam vardı. Her gün Ramazan-ı Şerif'te bir kumbara, bir bardak gibi bir şey yapardık. Ben de yapıyorum yani, halen de yapıyorum da. Ona her gün bir lira atardı. Yani en azından dışarıda veremiyorsak bile sonra onu bir yere verip e, sadaka niyetine tabii ki. Çünkü bir verip bin alma ayı bu ay. Bu ayda yapılan e, ibadetler çok güzel ibadetler. Yani ibadetlerin en üst seviyesinde Rabbim bize bayrama erdirsin inşallah. Onların da sevabını versin diliyorum. Terafilerimizi olsun, mukavelelerimizi olsun. Ben mümkün olduğunca Kur'an-ı Kerim'i evde okumaya çalışıyorum. Gidemiyorum çünkü hepsine. Çok şükür elhamdülillah teravihlerimize gidiyoruz. Oruçlarımızı tutuyoruz. Birkaç gün gerçekten kötü oldu. Çünkü yani şekerim düşüyor galiba. Sürekli uyumak istiyorum, uyumak istiyorum. Şimdi çok şükür dünle bugün biraz iyiydim. Dışarı çıkabildim. Bugün de inşallah çıkacağım. Allah nasip ederse. Evet, bugün işte böyle bir aklıma geldi. Epeydir bir video çekmedik. Bir video çekelim dedik. Bizde Ramazan-ı Şerif böyle gidiyor. İşte sizde nasıl gidiyor bilmiyorum. Bir ara bir de işte muhtarlık seçimleri var. Tabii ki onun telaşı var. O da bayağı bir günler azaldı. Yani inşallah hayırlısı neyse hakkımızdan o olsun diyelim. Rabbim tamamını erdirsin. Emeklerimizi boşa çıkartmasın. Bu kızın annesi muhtar olacakmış inşallah. Muhtar olacakmış inşallah. Evet. Evet. Bak bakalım Erva. Yastığın çok mu yüksek oldu senin aşkım? Hadi bakalım dur. Hadi. Erva. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Anne nerede Erva? Hani annen nerede senin? Senin annen nerede Eyvah? Annen nerede senin? Nerede senin anne? He? Evet. Evet. Yerim seni yerim. Kıtı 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 yaparım seni. Kıtı kıtı. Kıtı kıtı yaparım. Kıtı kıtı. Evet, bu arada e, sadaka e, işte fitrenizi, şeyinizi, zekatınızı vermek isteyenler e, çevremde tanıdıklar var. Zor durumda olanlar, onlara iletirim. Bana e, ulaşın. E, İnşallah elimizden geleni yaparız diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Savurlarınız, oruçlarınız bereketli olsun. Dua eder, dua bekleriz. Hayırlı Ramazanlar.